Adobe Captivate'te referansları düzenleyerek projelerimiz üzerinde daha fazla denetim sağlayabiliriz. Referanslara erişebilmek için üst menüden Edit, Referansı tıklıyoruz. Kısa yol tuşu Shift F8'dir. Karşımıza gördüğünüz gibi referanslar paneli açıldı. Burada genel ayarlar, varsayılanlar, kayıt, proje ve test opsiyonları sunulmaktadır. Şimdi bunları inceleyelim ve neler yapabileceğimizi görelim. İlk olarak genel ayarlara bakıyoruz. Burada ilk açılışta hoş geldin ekranının açılıp açılmaması gerektiği ile ilgili bir opsiyon var. Sonraki opsiyon tekrar ölçekleme ile ilgili, bir sonraki opsiyon yedekleme ile ilgili işlemleri sağlar. Alt kısımda ise projemizi paketlediğimiz dizin yer almaktadır. Bu dizini başka bir konum olarak seçebiliriz. Bir alt kısım ise bizim cache belleğimizdir. Yani projemizi yaparken ara ara kaydedilen bellektir. Bu belleği daha sonradan dilersek temizleyebiliriz. Bir alt kısımda ise sahnemizde kullanılan grid yapısı ile ilgili ölçü yer almaktadır. Burada yer alan spelling referans, yani tekstin program tarafından okunmasını sağlayan bir referans kısmı yer almaktadır. Burada varsayılan olarak İngilizce kullanılmaktadır. Maalesef Türkçe olarak spelling option yoktur. Burada dil seçimi yaptıktan sonra diğer opsiyonları da seçebilirsiniz. Default kısmında ise animasyonun kaç saniyede bekleyeceği, yani bir slide'ın kaç saniye ekranda bekleyeceği, arka plan rengi, metinlerle ilgili işlemler, bu metinlerin kaç saniye ekranda görüneceği, yani üst açılır menüsünden herhangi birini seçerek bunun kaç saniye görüneceği, ne gibi efektler uygulanacağı, başlangıçta kaç saniyede açılacağı ve kaç saniyede solacağı, kapanacağı gibi süreleri belirtebilirsiniz. Restore Selection'da bu an seçili olan, yani şu an click box seçili, bunun varsayılan değerleri tekrar geri getirilir. Restore All ile de bütün şu listede yer alan bütün değerler tekrar eski haline getirilir. Bu kısımda butonların otomatik ölçüde, yani butonun üzerinde yazan yazıya göre otomatik olarak ölçülenmesi, başlığının ölçülenmesi ve diğer süre ayarlarının da otomatik olarak yapılması sağlanabilir. Record kısmında ise başlıklar, yani kayıt yaptığınızda buna verilecek başlığın hangi dilde olacağı, kayıt işleminde görüntülenme işlemleri ve diğer opsiyonları da tek tek görmüş olduğunuz gibi belirleyebilirsiniz. Video demo kısmında videonun kaydedileceği geçici dizin seçilebilir. Video üzerinde mouse'un görünüp görünmeyeceği, hangi renk sisteminde kaydedileceği belirlenebilir. Key kısmında da video çekimi yaparken kullanacağınız kısa yol tuşları belirlenebilmektedir. Burada varsayılan tuşların yerine kendiniz de ekstra tuşları girebilirsiniz.
Mod kısmında da görmüş olduğunuz gibi video kayıt modunu seçerek bununla ilgili çeşitli düzenlemeler yapabilirsiniz. Bu düzenlemeler başlık düzenlemeleri, mouse düzenlemeleri, tıklama alanlarıyla ilgili düzenlemeler ve metin kutularıyla ilgili düzenlemeler olmaktadır. Yine default kısmına girdiğimizde çeşitli objelerimizle ilgili bir takım düzenlemeler yer almaktadır. Bu düzenlemeleri de seçip görmüş olduğunuz gibi alt kısımda yer alan ön izleme ile tekrar belirleyebiliriz. Proje kısmında ise görmüş olduğunuz gibi o projeyle ilgili yazar, şirket, mail, web sitesi, copyright bilgileri, proje ismi ve açıklamaları girebilirsiniz. Alt kısmında da proje ile ilgili bir analiz gösterilmektedir. Yani projemiz 90 frame'de 3 saniye görüntüleniyor. 640 x 480 ölçüsünde bir tane slaytımız var ve 0 tane de saklanmış slaytımız görünüyor. SWF ölçüsü ve kalitesinde de bir takım ayarlamalar yapılmaktadır. Bunlar SWF'nin sıkıştırılıp sıkıştırılmayacağı, kalitesi, bunu high yaparak en üst seviyeye getirebiliriz. JPEG'in yüzde olarak, yani kullanmış olduğumuz görsellerin kalitesinin yüzde cinsinden değeri, internet için 80 kullanılır ancak 100 yapmanız daha uygun olur. Yani eklemiş olduğunuz görsellerin yüzde olarak kalitesi belirtilmektedir. Optimum olarak 80 değeri girilmektedir. Bu değeri %100 yapabilirsiniz ancak dosya boyutu biraz daha büyük olacaktır. Diğer kısımlarda da proje ve SWF dosyasının sıkıştırılması ile ilgili değerler girilmektedir. Bir alt kısımda ise publish yani yayınlama ayarları bulunmaktadır. Saniyede 30 frame gözün algılayabileceği en yüksek frame değeridir. Bunu dilerseniz projenizin boyutuna göre 20, 16 değerlerine düşürebilirsiniz. Eğer harici olarak bir cilt, widget, SWF veya animasyon dosyaları kullanıyorsanız bunları da seçebilirsiniz. Ve diğer opsiyonlarınızı da projenize göre belirleyebilirsiniz. Başlangıç ve son kısımlarında ise başlangıçta otomatik olarak oynatılması, preloader seçimi, varsayılan olarak görmüş olduğunuz gibi 100 değeriyle bir preloader uygulanıyor. Eğer başka bir preloader'ınız varsa bunu kendiniz seçebilirsiniz. Projeye bir şifre koyabilirsiniz. Ve bu projenin yayınlama tarihini de kendiniz belirtebilirsiniz. Bir alt opsiyonda ise projenin solma efektiyle başlamasını, son kısımda ise tekrar solma efektiyle kapanmasını sağlayabilirsiniz. Quiz yani test kısmında ise oluşturmuş olduğunuz testlerin hangi sisteme göre hazırlanacağını belirtebilirsiniz. Moodle, Acrobat, Internet Server, Learning Management System, Adobe Connect ve Question Mark Perception gibi opsiyonları seçebilirsiniz. Bunlar bir takım standartlar getirmiştir ve kendiniz bu standartlara göre testinizin türünü belirtebilirsiniz. Bu kısımda görmüş olduğunuz gibi eğer test bitmişse ve bitmemişse gibi opsiyonlar vardır. Kullanıcı bağlantısı veya testin geçilip geçilemeyeceği gibi, testin skorları ile ilgili ve testin başlangıcında yer alacak olan yükleme yazısının değerlerini girebilirsiniz.
Ayarlar kısmında ise testin adını, testin gerekliliklerini belirtebilir. Testinize bir ID girebilir ve bu testte soruların karışık olarak sorulup sorulmayacağını belirtebilirsiniz. Yine alt kısımda da testte play bar çubuğunun görünüp görünmeyeceğini, testin sonunda skorun gösterilip gösterilmeyeceğini ve bunun gibi ayarları belirtebilirsiniz. Eğer test geçilmişse veya geçilememişse gibi durumları belirtebilirsiniz. Burada testin başarı oranı eğer %80 ise geçilmiştir, 0 ise zaten geçilememiştir. Burada kendiniz bir geçme notu belirtebilirsiniz. Eğer test geçilmişse ne yapılsın gibi bir aksiyon da belirtebilirsiniz. Burada continue ile animasyon devam ettirilmiş. Ancak burada başka bir slayta geçiş yapılabilir. Bir URL açılabilir, mail gönderilebilir veya yayınlama işleminden sonra bir JavaScript kodu kullanmışsanız ki bu ileri seviye bir işlemdir. Bunları belirtebilir veya direkt olarak çıkış yapabilirsiniz. Bir sonraki işlemde ise görmüş olduğunuz gibi bir takım varsayılan metinler görüntülenmektedir. Mesela burada try again yerine tekrar dene yazısını girebilirsiniz. Submit yerine gir, onayla gibi bir yazı, clear yerine temizle gibi bir yazı girebilirsiniz. Tabi burada butonlar için görmüş olduğunuz gibi bir takım stiller de belirleyebilirsiniz. Bu bütün işlemleri yaptıktan sonra OK butonuyla işlemlerinizi kaydedebilirsiniz. Restore All'la bütün stilleri tekrar geri getirebilirsiniz. Restore Selected Style'la da sadece o an seçili olan opsiyonu tekrar eski haline getirebilirsiniz. Create New Style'la da görmüş olduğunuz gibi kendiniz yeni bir stil belirleyebilir. Bu stili renklendirebilir, yazı boyutunu, tipini belirleyebilir ve buna benzer bir takım opsiyonlarla kendi stilinizi oluşturabilirsiniz. Oluşturma işleminden sonra Apply ve OK butonlarına tıklamanız yeterli olacaktır.